Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 2'ye oynayacağız. Böyle devam edeceğiz. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm. Tabii unutmazsam. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Atmayı unutuyorum. Bir gün içerisinde hiç aklıma gelmiyor, atamıyorum o yüzden. Şimdi o zaman gene videomuza geçelim. 3, 2, 1 geç.
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.
Hah, hah, neredeyim? Hah. Kankalar, neredesiniz? Hızlı yürü. Sağa dedi. Burası kapalı, buraya mı gideceğim? Zıplama dedi birisi bana. Ben de ne yapmadım ki. Aa, denek yaptım. Arkadayız şu an lan. Aa, canım acıdı. Aa. Aa, uçamıyorum, imdat. İmdat. Oh. Aa, acıdı. Aa, bunları çekmem gerekiyor. Ah. Ah. Ah, tekrar. Ve bunu attırım aldım. Ne aldım lan ben? Çantamı da. Çantamı ne almışım lan ben? Değişik bir şey. Değişik anahtar almışım. Aa, ne oluyor? Aa, hareket edemiyorum. Oyunda bir sıkıntı çıkmıştı arkadaşlar. Hallettim, o zaman devam edelim. Ay, bir anda hareket edemedim. Öldüm sandım ya. Ben şurada bir şey var değişik ama. Neyse. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bir şey halletmem gerek. Hadi bakalım. Elektriği yapmamı istiyorsun demek ki.
<laughs> I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Evet.
Thank you. I'd like to pay you back. Hey, I'm up here.
Evet, devam edelim şimdi.
I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents.
Poppy.
This way.
Sen neden bana yaptırıyorsun elektriği, sen yapmıyorsun? Allah Allah. Poppy. Yuttun beni zaten birinci bölüm. Lanet düşme sanıyorsun insanı be. Acaba bu neymiş? Ah! Ah! Burası açık mı la? Burası da kilitli. Nereden gireceğim? He? Buradan mı? He? Poppy? Hey Enes.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Hadi gel gidelim. Poppy! Bekle beni. Poppy. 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 Poppy seni kurtaracağım. Heh, geldik mi? Heh. Hadi gidelim. Kapı kapalı. Da, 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 da. Hey, ben patronunum. Hoparlör odasında kilitlendim. Elektriği yapman gerekiyor. Kapı sonra açılacaktır. Da, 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 da. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hadi şu elektriği yapmamı istedi bir de patronum. Tam oldu. Ha? Burada engeller varmış. Tahmin etmiştim. Heh. Tahmin ettiğim burada engeller vardı çünkü gözüküyordu. Heh, hallettim. De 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 de. Şimdi kapı açılıyor, bekle. De. Ah!
It's been so long. Isn't this exciting, Poppy?
Dur. Durun.
Very exciting.
Ay olamaz oyun. Dur. Sana kapıyı açacağım. Orada mama elini alacak. Sana kapıyı açacağım. Tamam patron.
Mami kim acaba?
A new playmate.
Ah!
It's been so long.
Sen ne yaptın sen?
Isn't this exciting, Poppy?
Poppy! Poppy öldür beni istemiyorsun.
Very exciting, Mommy.
Eğlence yerine gidip bulmacaları çözmen gerekiyor.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun?
Yeşil elini al.
Instead, why don't we make a game out of it?
Eğlence yerine oraya git.
The game station is still working.
Banzı Buddy'nin oyununu oyna.
It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code.
Sonra sana treni, sonra Poppy'yi serbest bırakabilirim.
Mommy loves that idea, Poppy.
Sonra da seni evine gönderebilirim.
Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
O bir şey yapman gerekiyor.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Yapmazsan sen ölürsün. Bir de Poppy ölür. Görüşürüz. Aha! Patron açıyorum. Açtım. Kolu indir. Kolu indir. Sana kapıyı açtım. Demek ki Game Station oyun alanı burasıymış. Gitmek. Kapı gitti. Bu ne? Bakalım bakalım. Evet, Mommy Long Legs ses çıkartmıyor. Gidelim o zaman. Burası mı? Açın kapıyı. Dı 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 dı. Kolu indirmen gerekiyor lazım. Tamam patron. Bunu mu? Evet. Dı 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 dı. Evet.
Hi, kids. Welcome to the Game Station.
Hoş geldiniz Game Station.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Ben Ene. Ben Eylül. Yeşil, kırıp mavi el ve yeşil elle yapman gerekiyor.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Hoş geldin.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
Mommy Long Legs annesini yönlendirecektir. Kol oyunu.
See you in a bit.
Bazı Buddy'nin oyunu. Buradan mı gireceğiz? Alın beni içeri. Ne yapayım, bunu mu düşüreyim? Canım bunu düşürmek istiyor. <laughs> Buradan mı gideceğim? Tek bir yer kaldı. Burası. Hayır, ben buradan gidemem.
El yapmaya mı geldim? Bas. Çok karanlık zaten. Işık yeri nerede diyecektim. Şimdi aydınlık oldu her yer. Basalım. Ha. Aa, boru kopukmuş. Hemen takalım. Bir gün, iki gün uyumuşum. Ne yapalım? 2 gün uyumuşum. Ay ne ses geliyor lan, bu ne? Çok sesli. Şimdi bana mı baksam? Ay kulağım çınlıyor, dur. Açın kapıyı. O yere yapacaksın dedim sana. Tamam anne. Ne yapıyorsun? Boya vardır inşallah. Şimdi inşallah boya vardır. İnşallah boya vardır. Boya yok. Ya açın şu kapıyı, boya yok. Açın. Ben kredi kartımı cebe bir yer okudu. De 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 buraya çıkman lazım. Yoksa düşerim. Pekala. Şimdi boyayı buraya tak. De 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 boyayı tak. Gel. Ah canım acıdı. Ay, çok sesler var, bastım. Hadi bakalım. Dur. Şuradan üstten alayım bari. Evet, hadi bakalım. Aa, doğruydu. Hayır, hayır aç. Hayır. Hayır. Ah geldik. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Ben Poppy ikinci bölümü istiyorsanız 10 like atsanız yeter be. Bay bay.